Merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız Renault Master 2. Bu aracımız bitti. Özelliklerine şöyle bir bakacak olursak ABS, airbag, otomatik ayna, Sony teyip, kapitene koltuk döşemesi, sedef kaplama direksiyon, aynı şekilde vites. Bir de dışarıdan çekimini yapayım size. Aracımızın dıştan çekimi de bu şekilde. Şu dijital baskıları bugün yaptırdım. Jant kapakları bugün takıldı. Yukarıda bir 410 watt güneş paneli mevcut. Lastikleri Lasta. Şu dijital baskı gene bugün yapıldı. Şu led lambalar var. Çalışır şekilde. Aynı şekilde bu dijital baskılar bugün yapıldı. Şurada derin bir çizik vardı. Onu da yeni yaptırdım. Daha doğrusu kendim yaptım. Videosu yüklenecek kanala. Aracın arkası da bu şekilde. Arkadaşlar araç 120 beygir olup 6 ileri şanzımana sahiptir. Herhangi bir sıkıntısı, sorunu, masrafı yoktur. 331.000 kilometrededir. Yakıtı son derece caziptir. Alan arkadaşa şimdiden hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullanması dileğiyle.